Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars oynuyoruz. Arkadaşlar, şu seri oynarım. Yuh savaşlarını üç hesaplaşma. Crow seçelim arkadaşlar. Şuradan seviyorum. Arkadaşlar, siz hangi karakterleri atacaksınız? Benim hem Surge'üm on bir seviye, bir Crow'um on bir seviye. Mac'imi de on bir seviye yapacağım. Şeyim olduğu zaman. Şimdi turumuzu yapmamız gerekiyor. Ondan hemen başlayalım. Arkadaşlar, ben baba pro muyum yoksa pro, bot baba pro muyum? Yorumlar yazın bu turda. Adamlar bot çünkü bu sefer. Botlar hep bana bot gelir. Ben bir kere vuruyorum, pat gitti hemen seyirlik. Orada da var, adam var bir de orada. Baba pro'yum arkadaşlar ben valla. Çünkü adımdan belli. Ama oranım dekmiyor arkadaşlar. Herkes görebiliyor. Şurada arkadaşlar. Hepsini topluyorum. Arkadaşlar, yendik. Arkadaşlar, turumu beğendiniz mi? O kadar güzel yaptım ki bir de melekler şey veriyor bana. Arkadaşlar, bir de Kerem T V kanalından Kerem T V kanalına abone olup like atar mısınız? Bir de benim videoma like atar mısınız? Ve abone olur musunuz? Kerem T V'ye de like atıp abone olun. Lütfen. Şuradan arkadaşlar şu meleklerden şu kalkan, kutsal koruma, satır dokunuş, şunu seçeyim. Şimdi başlıyorum. Ama inşallah yenerim. Siz de baba pro olursanız Brawl Stars'ta bütün videolarıma abone olup like atar mısınız?
Hop şuna vurduk arkadaşlar. Koş koş koş. Hemen benim şeyimi doldurmam lazım, kalkanımı. Kalkan gerekiyor bana bana bir fazla yüksek yüksek değil. Vurma, takım arkadaşımı öldüreni ben öldürürüm. Sen oradan sekiz bit, ben buradan. Takım arkadaşımız ölmez bizim hiç. Ha, ha diyelim. Diyelim ben, ben kazandırırım turumuzu. Ben de zorum çünkü ben vuruyorum. Ama arada sırada tek atmamız gerek. Vur arkadaş, arkadaşlarım, takım arkadaşlarım da vuruyor arkadaşlar. Adamlara. Bana yardım et. Aferin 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 aferin. Öldü. Bak öldü. Öldü adam. O onların takımındaymış. Aferin, koru koru beni. Gel beni koru. Oha my god. Oh, oh my god. Arkadaşlar öldüm. Adamların yirmi dört yükü var. Maşallah. Ama ben de değildim. Arkadaşlar siz Türk müsünüz yoksa başka bir şey misiniz? Ben Türk bir tane arkadaşımı da aldım. Şimdi sor. Biz başlayalım arkadaşlar. O benim davetimi kabul eder zaten hemendik. Ben hemen onunla beraber oynarım, daha iyi oynarız. Çünkü yeniliyoruz böyle de. Oo, biz yendik arkadaşlar. Onların şey bizden kötü. Ama benim bir peşarlı olan bir karakteri seçmem lazım. Sört de peşarlı ama şey kötü. Yani peşarlı kötü. Ama özel gücünün morlaşması daha büyük abi. Ve daha fazla hasar vermesi. Oh my god. Öldüm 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 arkadaşlar, ben öldüm. Ama bizim İtalya da öldü. İtalya da öldü. Bizim şerik atmasa biz gittik arkadaşlar. Geldim geldim geldim. Oh aferin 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 şöyle.
Oo, hadi vur vur vur. Bizim adam bayağı bir güzel yaptı arkadaşlar. Hadi adam onu da kesin. Geldim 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 ben de arkadaşlar. Bizim yanına geldim. Olamaz. Ölme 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 ölme. Arkadaşlar biz ölürsek bizim hayatımız bitmiş olur bu Brawl. Çünkü dokuz fazla zor. Şimdi işleri bitti arkadaşlar onların. Arkadaşlar yeni biliyoruz. Yenebilirsiniz diyorsanız abone olun. Yenemezsiniz diyorsanız beğen atın. Beğendik. Tekrar oynayacağım arkadaşlar ben. Arkadaşlar bu turu yenebilirsiniz diyorsanız abone, yenemezsiniz diyorsanız beğen atar mısınız lütfen? Oo, yeneriz diye düşünüyorum. Oh my god. Aa, bu arkadaşlar ben gittim hemen patladım. Hmm. Mustafa hızlı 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 arkadaşlar. Arkadaşımın adı Mustafa olan arkadaşımın adı Mustafa. Oo, hadi hadi. Arkadaşlar Leon'un adını göremiyorum. Deniz diye bir şey yazıyordu. Benim takımdaki gitti. Oo my God. Arkadaşlar biz bir onlar ölüyor. Benim takım arkadaşımız doğru.
Like atanlar kazandı arkadaşlar. Yenildik. Usta rütbemiz geldi bir de bize. Hop hemen basalım basalım. O arkadaşlar çaldım aldım. Ve yükseliş. Hop hemen. Buradan da şurada gir. Şu hal arkadaşlar olmuyor. Bakayım ama. Arkadaşlar o şey olmuyor. Videomuzun sonuna geldik. Videoma abone olup like atarsanız çok sevinirim. Bir de yorum yaparsanız daha da çok sevinirim. Ve videomuz burada bitmiştir.